Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bunu yiyeceğiz bu sefer de. Aynı anda videoyu çekiyorum. Altı da şöyle üstü. E, patlayan şekerli vardı. Ben onu çok sevmiyorum. Ağzımda patlayarak yoğurtlu birden. Çok sevmiyorum o yüzden. Böyle aldım. Şimdi açalım. Şöyle. Açtık. Evet arkadaşlar, şöyle açtım. Burası şöyle. Şimdi şeyini açayım. Oy. Bongi bongi. Şöyle. <clears throat> Tadı güzel. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu açacağım. Şöyle açtık. Şöyle. Döktüm. Ve şimdi şu kaşığı şöyle karıştırıyoruz. Yoğurt böyle pembeli bir şey. Ay, morlu bir şey, pembeli de. Sizde pembe gözüküyor normal. Buradan böyle morlu bir şey de gözüküyor. Şimdi bunu çöpe atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kaşık alalım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kaşık aldım. Yiyelim. Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Bay bay.